Victor Osimhen'in Galatasaraydaki golleri ve performansı. Nijeryalı golcü Victor Osimhen, güçlü fiziği, hızı ve bitiriciliğiyle sarı kırmızılı formayla fark yaratıyor. Peki, Osimhen bu sezon Galatasaray'da nasıl bir performans sergiledi? Söylendiği gibi gollerinin büyük çoğunluğu penaltıdan mı oluşuyor? İşte attığı goller ve önemli anları. Süper Lig'de attığı goller: Kasımpaşa maçı üç üç. İki sezonun ilk gollerini Kasımpaşa karşısında kaydetti. yirminci dakikada sağ ayağıyla sert bir vuruş yaptı ve takımını öne geçirdi. yirmi sekizinci dakikada ise sol ayağıyla fileleri havalandırarak duble yaptı. Antalyaspor maçı üç sıfır, dakika doksan artı üçte sağ ayağıyla takımının üçüncü golünü attı. Beşiktaş maçı iki bir, altmış yedinci dakikada ceza sahasına yapılan ortayı iyi takip etti ve kafa vuruşuyla takımına galibiyeti getiren golü attı. Samsunspor maçı üç iki. Bu maçta da harika bir performans sergiledi. üçüncü dakikada etkili bir kafa vuruşu çıkardı ve fileleri sarstı. elli beşinci dakikada ise tekrar kafa vuruşuyla farkı açtı. Sivasspor maçı iki üç. İlk yarının sonunda kazanılan penaltıyı gole çevirerek takımına umut verdi. Kayserispor maçı bir beş. Maçın hemen başında penaltıyı gole çevirerek perdeyi açtı. yetmiş birinci dakikada ise sağ ayağıyla skoru belirleyen gollerden birini attı. Göztepe maçı iki bir. onuncu dakikada penaltıdan golünü attı ve takımına erken bir avantaj sağladı. Hatayspor maçı bir bir. elli altıncı dakikada bir kez daha penaltıyı gole çevirerek takımına beraberliği getirdi. Konyaspor maçı bir sıfır. yirmi ikinci dakikada attığı penaltı golüyle takımına üç puanı getirmiş oldu. Çaykur Rizespor maçı iki bir. kırk yedi dakikada güzel bir kafa golüyle açılışı yaptı. Maçın son anlarında seksen altıncı dakikada ise yine kafayla harika bir gol atarak Galatasaray'a galibiyeti getirdi. Avrupa Kupası golleri: Tottenham maçı üç iki. Paris'e bu kritik Avrupa maçında otuz birinci dakikada sağ ayağıyla şık bir gol attı. otuz dokuz dakikada ise güzel bir sol vuruşla gol attı ve galibiyette önemli rol oynadı. A Z Alkmaar maçı bir bir. Galatasaray'ın beraberlikle ayrıldığı maçta tek golünü kafa vuruşuyla kaydetti. Dinamo Kiev maçı üç üç. Bu maçta penaltıdan attığı golle takımına önemli bir katkı sağladı. Ajax maçı iki bir. doksan artı dörtte Galatasaray'ın tek golünü attı. Genel performans on altı maç on dört gol ve bu gollerin altı tanesi penaltı. Osimhen, Galatasaray formasıyla sahada kaldığı her dakikada fark yaratıyor. Peki sizce Osimhen Galatasaray'ı şampiyonluğa taşıyabilecek mi? Yorumlarda fikrinizi paylaşın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazla futbol videosu için takipte kalın.